Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ı bilenler bilir, çok güzel bir oyundur. Ee, hemen oyunda başlıyoruz. Ben haritayı falan oluşturdum ve girdim. Ee, bir tane bonus sandık aldım. Bize buradan direkt malzemeler veriyor. Şunları şuraya koyalım. Şimdi odunları da şuraya koyalım. Kazmayı ver. Ee, baltayı ver. Çubuklar önemli. Yanımızda dursun. Şunlar kalsın. Şunları alalım. Hatta bak bunları böyle yemekleri en alta koyacağım ben. Onları sonra akşamları falan yeriz arkadaşlar. Şu, şu, şu malzemeleri bir alayım ben. Tamam. Bunlar da gereksiz. Ama şöyle bir şey var. Şu meşaleleri de alalım. Dur. Meşaleler önemli, önemli çünkü arkadaşlar. Meşale. Ver. What? Şunu bir kıralım. Yine de kaktüs ve ağacı almış olduk. Onları sonra atarız. Şimdi birazcık biz odun kıralım. Aa, köy. O köye de gideriz. Evet. Şur- şuraya bir ev yapalım ya. Bura güzel bir yer. Tam da böyle ev yapmalık bir yer. Tamam. Orayı ev yapalım. Evet. Şimdi direktman bir crafting table yapalım. Çünkü oyun bize çalışma masası vermedi. Ondan sonra başka şunları yapalım. Büyük orman ağacı kalası. Şunları yapalım. Tamam. Sonra bunları yapabiliyoruz. Ben birazcık huş ağacı kıracağım. Bunların adı huş ağacı. Kır abim. Baltamızla kırdık. Daha doğrusu kırıyoruz. Şimdi hemen şunları kıralım. Kır abim. Kır hadi, kır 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 kır. Sıra buna geldi. Selamun aleyküm. Sen de git. Sen de gel. Sen de gel. Hepsi geliyor. Şimdi bu ağaç da bitti. Başka ağaç var mı? Şu ağaç güzelmiş. Bu ağaç sevdim. Bu ağacı. Tamam. Bir dakika, aşağı düşen var mı? Yok.
Sonra arkadaşlar yatak falan yaparız belki bu bölüm. Bu bölüm amacımız ev yapmak. Küçük bir ev olacak ama. O kadar büyük bir evi on dakikada falan video süresiyle yapamam. Şimdi ha, su varmış. Suya atlarsam bir şey olmaz. Tamam. Şurada bir mağara mı var? Bakayım. Yo, mağara yokmuş. Buradan taş kazacağım. Taşlar da önemli yani. Taş balta, taş taş kazma için önemli. Şöyle. Resmen baltamın süre e, baltam kırılana kadar ağaç kıracağım. Hemen. Aa, tohum çıktı. Alalım. What? What? Bir dakika, benim crafting table'ım nerede? Heh, burada. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Taş çağına geçelim. Dur. Bir dakika, benim taş kazmam lazım. Kaz abi. Kaz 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 kaz. Tamam, şimdilik üç tane yeter. üç tane taş kullanmamız gerek. Çubuğumuz var. Tamam, çubuk. Şimdi taş ça taş kazma yapalım. Ve şu demirleri kıralım. Resmen demir bulduk ya. Daha dur bismillah, oyunun başındayız. Aa bak burada da var. Daha oyunun başından demir bulduk. Vay canına. Şanslıymışız arkadaşlar. Ve burada da demir var. Ve burada da demir var. Her yerde demir. Dur. Şurada, şurayı da bir kıralım. Aa, burada da demir. <laughs> Her yerden demir çıkıyor vallahi ya. Hmm, başka demir yok. Tamam. Şu suya baksak mı bilmiyorum. Bakmayacağım şimdi. Boğuluruz falan. Hiç uğraşamam. Hemen. Bize bence bunlar yeter yani. Çünkü video şimdiden altı dakika oldu. Bir dakika, ben buradan nasıl çıkacağım? Heh, tamam şuradan. Allah aşkına ben buradan çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum.
Gider misin kardeşim? Heh. Köy neredeydi? Köy şuralardı. Aynen bakın. Köy buradaydı. Biz de evi şuraya yapacaktık. Tamam. Evi bulduk. Yapacağımız yeri bulduk gerçi. Evi bulmadık. Şöyle şunları bir kıralım. Şöyle bunları kıralım ki evi yapacak alanımız daha fazla olsun. Tamam. Şimdi bizim kaç tane huş, huş ağacından yapacağım. Şimdi topladığımız odunlardan yapacağım bakın. Bunlardan. Şunları bayağı bir aldık. Oh, yeter bu bize. Bayağı yeter hem de. Sandıklar falan da yaparız biz bu kadar odunla. Yani bir tane koyun var mı ya? Koyun koyun. Ya da şu köyden bir yün yatak bulabilir miyiz? Bulabilirsem alacağım. Yatak. Ama şu, şu ev çok güzelmiş. Ben bu evi çok sevdim. Köyde, köyde bir tane ev buldum. Bu ev artık benim. Aa, yatak buldum. Aa, bir tane daha buldum. Üst katta ne var? Üst katta da iki tane daha yatak var. Şimdi, of, efsane. Şunları alalım bakalım. Ama gerçi patatesler efsane değil. Şu kitabı çok sevdim. Ekmek, patates, patates, patates. Tamam. Bir de şunu koyalım. Şu an dur, şu sandığı da alalım ki ne. Gece iki tane büyük, yani gece eşyalarımızı koyacak iki tane yastığımız var. Yatağımızı aldık arkadaşlar. Şimdi gidelim. Teşekkür. Bir de ilk girdiğim evden çıktı yani. Şimdi bu alan bana güzel. Gerçi ben buraya yapmayacağım ki. Nereye? Ben buraya. Ha, buraya yapacaktım, tamam. Bura bana yeter arkadaşlar. Elime sadece malzemeleri alayım. E, meşale gerek. E, şunları koy buraya. Ondan sonra crafting table'ı şunun yerine alalım. Bir de sandıkları da koyacağız. Gece oluyor. Dur. Gece oluyor, gece oluyor. Şu sandıkları da koyalım.
Heh, tamam. Şuraya da yatağımızı koyalım. Buraya yerleşelim arkadaşlar biz. İlk. Şu nasıl koyuluyordu yatak? Şöyle. Şöyle mi koyuluyordu? Heh, böyle koyuluyor. Tamam. Şimdi canavarlar falan çıkar. Hiç uğraş, hiç uğraşamayız. Kılıcımız bile yok. O yüzden direktman yattım arkadaşlar. Şansımıza da yanımızda köy çıktı. Oradan yatak aldık. Yoksa hiç koyun çıkmadı karşımıza. Ya da çıktı, ben görmedim. Şimdi şöyle başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burayı şu çimenle kapatamaz mıyım? Şöyle çimen kıralım, çimenlerle kapatalım orayı. Ay, e, toprakla. Ne çimendi? Toprak. Şöyle toprağı alalım. Kapat abi. Şimdi ben nerede, kaçtaydım onu unuttum ya. Vallahi ya. Kaçtaydım onu unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedideydik. sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha, bu duvarı kapatana kadar tamam. Şurayı bir kapatalım. Tamam. Şu toprağı alalım. Tamam. Şimdi evin böyle yaptık. Şöyle. iki, üç, dört. Canımız da gidiyor. Bir dakika, oluyor mu? Birkaç blok fazla, iki blok fazla yaptım. Kır abi. Çabuk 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 çabuk.
Al şunları. Nerede bir tanesi? Şurada. Diğer nerede? Burada. Diğer nerede? Üstte mi o? Üstte misin? Üstte. Tamam, aldım. Şimdi şuradan geleceğim. Hadi. Tamam. Uzun zamandır da video atmıyorum. O yüzden özür dilerim. <laughs> Zaman bulamadım. Bir dakika. Şuraya nasıl koyabilirim? Heh. Bir evin şeyi böyle. Şimdi tam orta bura oluyor. Yok, tam orta olmuyor. Tam orta şura oluyor. Değil mi? Evet. Tam orta bura oluyor. Bir dakika ya. Kafam karıştı. Kafam karıştı. Şimdi şunu da alalım da. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. What? Bir dakika. Benim başka odunum var mı? Var, tamam. Al, ver bunu. Şunları o zaman kıralım. Bunlar çünkü bize ev için lazım. Şöyle koyacağım. Şu an çok çirkin oldu ya. Ben birazcık odun kırıp gelsem video uzun sürecek. Neyse, bu camları sonra yaparız. Ben videodan sonra yaparım arkadaşlar bu camları. Tamam. Şöyle gidelim. Hop. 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 Şimdi video uzun sürüyor ya. Ay, eğildim. <laughs> Eğildim yanlışlıkla. Hop. Hop. Tamam, güzel oldu. <clears throat> Böyle il, bunun seri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ı falan yaptığım gibi. Brawl Stars'ın ikinci bölümü de gelmişti. Bunun da ikinci bölümü, üçüncü bölümü gelecek. Bir dakika ya.
Çatıyı falan ben videodan sonra yapacağım arkadaşlar. Şimdi sadece duvarlarını yapmayı düşünüyorum. Bir de eve bazı şeyleri koymak istiyorum. Bura oldu mu? Oldu. What? Odun bitti. Gerçi tam oldu değil mi? Tam oldu. Aynen tam oldu. Dur. Şunları da kıralım da. Sonra acaba şun, şunlardan şey yapabilir miyim? Odun alabilir miyim şu köylülerden? Şunu kıralım. Şu tarafa koyacağım. Bu tarafa. Şu yatağı kıralım. Bu tarafa koyacağım. Bakın. Bura tam orta galiba. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Şura. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şuraya bir tane kapı koyacağım. Kapıyı da şunlardan yapalım. Ee, şundan. Tamam. Yaptık. Şimdi şunu, şu kapıyı bir alalım. Sonra ben arkadaşlar ben bu kapıları, bu ev geçici. Yani ben daha güzelini de yapacağım. Böyle yeterli odunumuz olduğu zaman video içinde yapacağız. <laughs> Ama ben şurayı da yapmak istiyorum. Neyse ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika, şunları da şunları da yerlerine koyayım. Yerlerine koyayım. Yerleri nere bunun? Bunun yerleri bura. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.